Bak. Sakata gelmeyelim ha. Veriyoruz.
Evet, zırhta çekmiş olduğumuz biberi.
Tuzu, şu an kapya biber verdin.
Evet.
Başka bir de ooo.
Biraz pul biber atıyoruz.
Çek ustam, çek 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 sen Allah'ına kurban bak. Bak.
Salatamızı.
Değerli dostlar, anneler, babalar, dedeler, ebeler, kuzular. Tavuk yemekten yakında böyle ibiğimiz çıkacak, yumurtlamaya başlayacağız. Biliyorum et bu kadar pahalıyken tavuk güzel bir alternatif. Protein deposu değil mi? Böyle peki tavuğu böyle mangalda nasıl yaparız? Tavuk kıyma nasıl hazırlanır? Şimdi işin ehli, işin uzmanı Elibol Kebap'a geldim. Ramazan ustam sağ olsun bizi kırmadı. Bize böyle evde hazırlayabileceğimiz güzel bir tavuk kıyma tarifi yapacak. Hadi videomuza geçelim. Bahattin burada kamerayı alıyorum kuzum. Teşekkür ederim bebişim. Evet, tavuk kıyma zaten 8 liraya satıyorlarmış. Ramazan ustam bunu babası oğluna vermez ya. 8 liraya. He? 8 lira uygun.
Evet.
Geliyorum dur. Bak tavuk kıyma. Ayran da bedava mı?
Ayranı bedava, evet.
Şalgam?
Şalgamla beraber 10 lira.
Sadece şalgam içersem yine 8.
Evet.
Vallahi çok güzel ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin. Bak mis gibi daha girerken beraber Adana'nın kokusu bu işte ya.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Evet.
Soğan, et. Bak burada neler hazırlıyorsun sen böyle?
Adana kebabımız var, sarma var.
Of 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 of. Girerken dedim bu tavuğu yemekten yakında bizim ibiğimiz çıkacak. Gıdaklamaya başlayacağız. Ben sabah kalktığımda şöyle yatağa bakıyorum.
Evet.
Acaba diyorum yumurta yumurtlamış mıyım? Vallahi bak keşke şu et uygun olsa da herkes yiyebilse.
Evet.
Ramazan ustam seninle konuştuk.
Evet.
Bize tavuk kıyma nasıl hazırlanır onu göstereceksin.
Evet.
Burada kardeşim başlamış.
Tam da üstüne geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Oo, bu bizim kapya biberimiz.
Evet, kapya biberi çekiyoruz.
Karaisalı biber aslında değil mi?
Evet, evet.
Salçalık biberimiz.
Evet.
Şimdi sen bunu hazırlarken anladığım kadarıyla tavuk kıymayı aynı Adana kıymayı hazırlıyormuş gibi hazırlayacaksın.
Hazırladığımız gibi, evet. Tavuk ve kuyruk yağımızı zırhta çekeceğiz.
Of var ya.
Çekilen biberimize gireceğiz içine.
Bu kuyruk yağı buna fazla mı?
Hayır.
Nasılsa?
Tabii o fazla. Yeteri kadarını gireceğiz.
Vallahi bekliyorum. Şimdi burada kapya biber zırhlanıyor. Malzemeleri şöyle bir sayalım.
Tavuk göğsü, kuyruk yağımız.
Heh. Ne kadardır mesela burada herhalde bir 500 gram falan mı var?
Evet, bunun içerisine de 200 gram kadar kuyruk yağı gireceğiz.
500 gram tavuk göğsü. Yarısı kadar, yarısından biraz daha az.
Hemen hemen, hemen hemen. Evet, evet, evet.
200 gram. Şöyle iki tane miydi? Kaç tane kapya biber var burada?
Evet, iki tane kapya biberimiz var.
İki tane, çok basit malzemesi.
Tabii biraz toz biber, pul biber.
Heh. Toz biber, pul biber. Peki sarımsak falan koymayacak mısın?
Evet, malzemesi bunlar. Yok, onu girersek beytiye girer.
Değil mi?
Beyti tavuğa girer, evet.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum. Sen onu Servisini gönder. Bak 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 bak. Bu da sarman mı?
Evet, bu da sarmamız.
Ya baksana burada sanki 1,5 kişilik gibi bu.
Hayır, bu bir kişilik.
Bir kişi.
Evet, elimiz bol.
Eli bol.
Evet.
Mekanın ismi Eli Bol, gözün gönlün bol.
Evet, eli bol, eli bol Ramazan Usta, evet.
Vallahi. Ramazan Ustam nasıl vesile oldu bu iş? Nerede öğrendin kebapçılığı?
Bu baba mesleğimiz bizim.
Hı hı.
37 yaşındayım.
Maşallah. Yaşı kaçlısın?
Yaklaşık 20, evet 83'lüyüm.
83'lü müsün? Ben de 79'luyum.
20 yıldır bu işin içindeyiz. Babam 50-55 yıldır yapıyor. Hala devam ediyor kebapçılığa.
Evet.
Yani babadan oğula diyoruz.
Burada genelde organize sanayinde çalışan işçi kardeşlerimiz gelip yiyor.
Evet. Tabii.
O zaman senin şöyle bir güzelliğin olması lazım.
Şefler.
Lezzetin de iyi olacak, fiyatın da iyi olacak.
Lezzetimiz zaten çok iyi. Fiyatlarımız da gayet iyi.
Ne kadar kebaplar?
Kebap bir porsiyon 20 lira.
Bir porsiyon kebap 20 lira, yanında salataları, yancıları ile beraber.
Tabii. Serviste
Şunu bir kaldırabilir misin ekmeği? Kaç gram oluyor kıyma?
115 gram.
Vallahi helal olsun. Bu da zırhta çekiyorsun.
Yani 120 gelir ama 115 gram diyoruz. Evet.
Hepsi zırh kıyması.
Tamamı demeyelim ama %80'i zırh.
Kuyruk yağını mı çekiyorsun zırhta?
Kuyruk yağı tamamen.
Tamam. Tamam. Şurada sen onları gönder. Bu kardeşim burada. Zaten bu arada şeyleri çekti.
Evet, biberi çektim.
Oo, baksana rengin güzelliğine ya.
Biberimiz hazır. Biberimizin suyunu sıktık. Şimdi ete karışım oldu.
Evet, diyelim evde bunu robotta da sıkabilirler. Bu videoyu izleyip evde yapmak isteyenler.
Evet, robotta sıkabilirler. Sıktıktan sonra suyunu sıkıp da biberi ayrı bir köşeye koyabilirler.
Ramazan Usta niye şey yapıyoruz? Suyunu sıkıyoruz.
Sulandırmasın diye, cıvıklaştırmasın diyerekten.
Suyunu vermesin eti. Yani saplamasını da zorlaştırır.
Bir de dökülmesin diye.
Sulanır. Evet, et sulanır.
Dökülür bu sefer.
Tabii, tabii.
Yani cıvık olursa zaten dökülür.
Sen sıktın suyunu herhalde.
Evet, sıktım suyunu.
Şu vantilatörü bir tık kısabilir miyiz ya da kapatabilirsek.
Tabii.
Kapat. Ses çünkü çok fazla gelebilir. Al kardeşim benim. Heh, şimdi geldik.
Evet.
Ben şu açıya geleyim şuradan. Bak kolay gelsin.
Sağ olasın.
Heh, şimdi geldik etimizi hazırlama kısmına.
Evet.
Ramazan Ustam sen mi hazırlayacaksın?
Evet, ben hazırlayacağım.
Tamam. Ya şimdi bunu sadece göğüs mü kullanalım? Veya başka...
Bu sadece göğüsten olur. Evet, bu buttan falan olmaz.
He.
Yani hem şişte yok, olmaz.
Bak. Böyle sarma kısmından olmuyor yani.
Şişte tutturması biraz zor olur. Genelde yağından kısmak için biraz yapanlar da vardır ama bizde yok. Yağ olarak sadece kuyruk yağını kullanıyoruz.
Ya şu var ya, şu mucize ya şu kuyruk ya.
Evet, erkek özellikle.
Erkek hayvan olacak.
Tabii ki, tabii ki.
Neden peki erkek hayvan olacak?
Erkek kuyruk yağı daha şireli, daha lezzetli olduğu için. Yani dişi kuyruk yağı buna bu lezzeti katmaz.
Ya.
Ki diğer kebapçı arkadaşlar da bilirler zaten.
Adana'da zaten herhalde dişi hayvanlar hep bizim şehir dışına gidiyor diye düşünüyorum ben.
Muhakkak. Yani Adana'da kullanılmıyor.
Üzerinde yumurtalıkları olmadan satılmaz.
Aynen. Aynen. Evet.
Kimse almaz, yemez yani. Oo, bayağı esirgemedin ha. Bunun zaten tadını verecek olan kuyruk yağı.
Aynen öyle.
Heh.
Biliyorsunuz tavuk göğsü biraz daha kuru olduğu için.
Tamam, zırhımız nerede? Arkadaydı zırh.
Oo, oh. Sakata gelmeyelim ha.
Hayır hayır.
Vay kuzum. Yani şimdi bunu robotta çekebilirler. Bunu da kıymayı da hazır alabilirler. Kuyruk yağını da hazır.
Tabii ki, tabii ki.
Birleştirirler.
Kasapta da çekiyorlar. Kasap arkadaşlar da çekiyor. Çektirebilirler.
Evet. Ama şimdi sen çektiğin zaman suyu seli içinde kalıyor.
Tabii bu lezzeti vermez. Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Bu lezzeti bulmak zor.
Aynen, aynen.
Ben de şimdi bende de böyle bir zırh var. Ben de misafirlerim geldiği zaman kendime de valla zırhta yapmayı seviyorum yani bir de.
Evet.
Bunlar bizim özümüz çünkü. Büyüklerimiz bunu zırhta çektiyse bir bildiği var aslında. Ama şimdi büyük kebapçılar tabii günlük 300-400 kilo et satıyorlar.
Evet.
Bunu zırhlatmak, şey yapmak çok zor. Eskisi gibi.
Tabii ki çok zor, tabii ki çok zor. Biraz tuz atalım.
Vallahi. Biraz tuz ekliyoruz. Şimdi bu da göz kararı. Yani şöyle 500 grama yarım yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı yeter gibi.
Evet, evet. Aynen.
Bir tatlı kaşığı.
Atayım hepsini.
Oo, şimdi çekme işlemi bitti.
Biraz daha kat.
Biberlerini veriyoruz.
Evet, zırhta çekmiş olduğumuz biberi.
Tuzu, şu an kapya biber verdim.
Evet.
Başka bir de ooo, biraz da pul biber.
Biraz pul biber atıyoruz.
Toz biber bir de.
Biraz da toz biber.
Ya işte var ya.
Tabii, evet, evet.
Şu baharatları esirgememek lazım aslında. Yemeklere lezzetini veren bu baharatlar. Şimdi Ramazan Usta eti çektikten sonra şöyle güzel dolaba koydu.
Evet, dinlendirdik.
Biraz dinlendirdi. Aslında şöyle bir 2 saat kadar kalsa dolapta etimiz tam ayar olur.
Tabii. Evet.
Şu an bile sanki biraz yumuşak gibi ama bak o işte bak. Ustanın burada eseri. Nakış mı diyoruz bunlara Ramazan Usta?
Evet.
Bak nakışları görüyor musunuz? Bir de düzeltir misin Ramazan Ustam sana? Dümdüz yapar mısın üstünü? Dümdüz yapamaz ha şimdi bak. Heh. Çünkü şey alışmış yiye bak.
Evet, el alıştığı için orası.
<laughs> Düz yapamıyor ha.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Çok ilginç. Yap hele düz. Yapamıyor bak. Yaptı vallahi. Ha, yine şekil verdi.
Ufak da olsa veriyor.
<laughs> Yine düz yapamıyorsun ha sen.
Evet.
Bak. Kardeşim süper. İşte bunlar nakışlar. Çünkü böyle et dalgalı olursa daha eşit pişer değil mi?
Tabii.
Kalın yapmayacağız bir de.
Tabii. Tabii.
Ellerine sağlık. Şimdi bak Ramazan Ustam bir dakika. Bir eti alabilir miyim? Sen burada bir kişilik yaptın emin misin? Bize biraz torpilli gibi geldi.
Hayır, torpilli yaptım size, evet.
He, onu, bu 1,5.
Evet, bu 1,5 kişilik.
1,5 normalde şurada falan bitecek. Yine de iyi.
Evet, aynen.
Normal 8 lira yaptığın kaç gram oluyor?
90 gram.
90 gram. Bu 150 gramı biraz geçti gibi.
Evet, dürüm içerisinde. Bu 150-160 gram civarında.
Maşallah bu torpilli oldu. Tamam abi verelim.
Evet.
Mangal ellerine sağlık.
Ama şöyle söyleyelim, müşterimiz eğer servis şeklinde isterse tavuk kıyma bu şekilde veriyoruz.
Heh. Bu kaç lira?
Bu da 20 lira.
Tavuk kıyma 20 lira.
Evet.
Ama gramajı fazla.
Dürüm değil, servis şeklinde.
Servis 20 lira.
Evet, yanında yine 3 çeşit salatamızla beraber.
Ama kobra gibi. Bildiğin kobra.
Koy ya. Bunu verelim. Ben o sesleri şimdi dinleyeyim, böyle kendimden geçeyim ya.
Tabii atıyorum.
Çıs çıs damlayacak ya yağlar. Koy abi sen. Allah'ına kurban. Ramazan Usta dur, onu koyma koyma. Şunu alalım bir. Bak şimdi. <laughs> Bu tavuk kıyma. Hangisi et?
Biz evet zaten müşterilerimiz genelde diyor bu et mi tavuk mu diye.
Ne kadar benzedi ya ete. Bakar mısın?
Çünkü dediğim gibi içerisinde kuyruk yağı ve girdikten sonra tabii kapya biber.
Girdikten sonra kapya biber.
Adana'yı nasıl yapıyorsak tavuk kıymayı da o şekilde özenerekten yapıyoruz.
Vallahi ben bunun evde videosunu çeker, sana da gönderirim linkini, ben de yapacağım bunu. Bak.
Bunu sadece piştikten sonra ayırt edebilirler renk olarak.
<laughs> Vallahi çok ilginç ya.
Evet.
Aynı oldu ha.
Evet.
Allah'ına kurban, tamam. Bak şimdi. Of bak şurada bir parça Ramazan Usta kuyruk yağı boşa gidecek bak, yazık ha bak. Şunu al. Koy.
Şöyle geri katalım.
Oo bir. Heh. Of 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 of. Şimdi bunu bana böyle ne yap biliyor musun? Az ekmek he. Tek ekmek.
Evet.
Tek ekmeğe ricam. Bir tane.
Tamam.
He. Onu hiç koyma. Böyle yağlarıyla bunu böyle badana yaptırsana. Badana yap üzerine. He. Bak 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 bak. Of of of. Açma oldu ha bu.
Evet, açma yaptık.
Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. He. Biraz bunu böyle ekmeğli toz biberlerle soslarsan.
Evet. Şöyle katıyoruz.
Bak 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 bak. Dökülmez mi şimdi bu?
Hayır, yanına
He, bak şimdi şiş getiriyorum bak. Çok uyanıksın Ramazan Usta. Çok bak. Of.
tekrardan şöyle bastıralım.
Of. Bütün yağını ekmeği aldım.
Evet, aldık.
Tam şimdi bak. Tam kobra oldu şimdi.
Evet.
Bildiğin kobra mangala sığmadı ha. 150 gram rahat burada et var diyorsun.
Tabii.
Fazla fazla bence burada.
Fazlası var, fazlası var.
200'e yaklaştı gibi geliyor bana.
Yakın, evet.
Şimdi çek ustam, çek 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 sen Allah'ına kurban bak. Oho. Bak.
Salatamızı.
Ben bunun yanına var ya sadece ne isterim biliyor musun? Bir tane limon isterim ya. Şuna baksana.
Tamam.
Zaten her şeyle dört dörtlük oldu bu.
Evet.
Şimdi bak buna 20 dedik. Buna bir ayarlama yapalım bak gel. Ramazan.
Servisimize.
Servis değil, dürüm.
Dürüme.
Bunu geldik, bunu dürüm olarak yiyeceğiz burada.
Ha, dürüm olarak bunu bu şekilde yerlerse 15 lira.
He, 15 lira.
Evet.
Duble oldu ama bu.
Tabii, tabii.
Tek yerlerse 8 lira.
8 lira.
Heh, öyle diyelim bak.
Evet. Evet.
Şuna baksana ya.
Servis halinde 20 lira dediğimiz gramajı o zaman 200 grama yakın oluyor.
Bahattin, şunu ben sana vereyim yavrum. Öyle devam et. Ramazan Usta, ben bunun yanında sadece limon istiyorum.
Hemen veriyorum.
Ya şuna baksana.
Sen sıkıyor musun? Kebaba limon yerken sıkıyor musun? Limon sıkar mısın?
Tabii ki.
Ben de sıkarım vallahi.
Tabii ki.
Başka da bir şey gerek yok. Bir de biber var mı?
Tabii ki.
Heh, bir iki tane biber verirsen bak. Oy. Bunu böyle yiyeceğim. Bunu şimdi bir öğrenci kardeşim gelse 15 liraya bunu verirsin.
Tabii ki. Aynen.
200 gram kıyma var ama içinde.
Net.
Net. Oy. Adana böyle ilginç bir şehir. Her yerinden lezzet fışkırır mı ya? Bak bir köyüne geldik sanayide.
Evet.
Seni bulduk burada. Sen de burada lezzet patlatıyorsun.
Evet.
Adana sokak lezzetlerinin başkenti. Vallahi bak bir başkenti olacaksa eğer bizim Ankara'mız var. Bir de yemek lezzetleri başkenti olsaydı Adana olurdu diye düşünüyorum. Şunu dünyanın hiçbir yerinde bulamazsın ya, bırak Türkiye'yi. Hoy. Biberlere bak. Ellerine kollarına sağlık Ramazan Ustam.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sen bizi doyurdun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Amin. Cümlemize.
Ben videonun açıklama kısmına buranın adresini yine koyacağım.
Evet.
Instagram sayfanız falan var mı?
Var.
Tamam, Instagram sayfasını da eklerim.
Tamam.
Oradan seni bulurlar. Gelmek isteyen.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Dostlar şifayla kalın. Yavruları da şunlardan bir zahmet yedirin ya. Şunlar ilaç ilaç. Hadi bakalım.